Merhaba arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber kanalımın ilk tepki videosunu çekiyoruz. Eğer daha fazla tepki videosu çek gelmesini istiyorsanız abone olup like atıp bildirimleri açıp açmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmuyorsunuz. Hadi o zaman geçelim bakalım videomuza. Animasyon versus Minecraft sezon üç bilmem ne. Evet, sonra mavi anima mavi top adamımız. Evet arkadaşlar, bu şefimiz galiba. Bu bu animasyoncu çöp adamların şefi. Yemek yapan şefler var ya, onlar. Tamam işte. Ne, Nether yumrusu değil mi o ya? Nether'daki bir tane ilk şey yapmanıza yarayan malzeme. Oha. Yok artık. Bu ustaların da ustası olan bir şefmiş be. Lan. Evet, müziğimiz durdu. Ana, Nether yumrusu bitmiş. Yedi. Yedi Nether yumrusu bitmiş. Arıyor sandıkta. Aha. Eskiden burada vardı. Aha. Nereden bulduğunu hatırladı şimdi. Allah. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Reklam gitti. Evet, şimdi bu mavi çöp adam şefimiz. Nereden? <laughs> Hani arkadaşlar çizgi filmlerde hep ikiye bulduklarında kafalarında bir ampul yanıyor ya. Tabii bunda ampul olmadığı için meşale yandı kafasında. <laughs> Neyse. Nereden bulduğunu hatırladı bu şimdi. Eee bunun altını niye yapmadı bu? Altını yapmadan yapılmazdı ki bu. Evet arkadaşlar. Biraz saçma olmuş burası ama neyse. İşte Nether'ın iç karartıcı yeri. Bir de kağıda çizmiş.
Aa, arkadaşlar gördünüz mü? Bakın şurada şurada bir tane hırsız domuzcu var. Hatırlarsanız hatırlarsanız bunu al Piglinlere takas yaparken bu küçük çocuklarına altın verince hiçbir şey vermiyorlardı. Hatırlarsanız. Aha. Evet. O kadar hızlı ve hareketli ki bu. Nereye götürüyor bunu acaba? Aha, ailesine götürüyor. Bunu gösterdi. Hayır hayır oğlum, altın lazım. Altın bir şey giy. Yoksa öleceksin, bak bunlar dalıyor altın bir şey giymezsen. İşte bak dedim ben sana. Altın bir kask falan, pantolon, ayakkabı, gözlük falan tak. Bu çocuk olduğu için dalmıyor galiba buna. Heh tamam, şimdi buna altın kaskı verdi ya. Artık bundan saldırmaz. Oğlum baksana, kaskı takmadan önce nasıl öldürmek için uğraşıyorlardı. Şimdi, şimdi bak ne oldu. Liderliği bu galiba. Ve bunun da annesi mi ne? Bilmiyorum tam olarak. Lan. <laughs> Bu ne arkadaşlar? Çıkarınca bir anda dalıyorlar, takınca dalmıyor. Dalmayıp bu kadar bakıyorlar. Allah. Ha, tamam. Ne saçma değil mi? Aa, toparlanıyorlar. Kampı toparlayıp gidiyorlar. Ha, bu masaya yardım edecekler galiba. Enderman'lerin olduğu bir bu. Aa, Ghast. Ruh kumu var. Aa, o dev garip slime'lar. Nerede slime'ları? Evet, bunlar da fark etmemiş. Yani bir şemsiye, bir işi limonata içiyor, bir bilgisayarla oynuyor, bir kulaklık takmış telefona bakıyor. Bu nasıl işler? <laughs> Aa, bizim kırmızılı çöp adamımız da geldi. Yokluğunu fark ettiler. Daha yeni. Aa, domuz doğurdu bu kırmızılı. Domuz köpek gibi kokluyor. Şişe koklattılar buna. He, o yüzdendir. Şişe koklattıkları için şimdi onun kokusunu aldı gidiyor. Mal. Bak kaskını yere düşürdü işte öyle. Hı. Evet arkadaşlar savaşıyor şimdi. Attı şu anda onu. Kaçıyor. Aa, bu da piglinlerin zombileşmiş hali. Tabii ona dalmıyor, öldürmüyor onu. Bir tane küçük domuz arkadaşı var ya, o yüzden dalmıyor ona. Eyvah! Attı şimdi bunu aşağı. Yandı. Bu da yandı. Aha. Annesi geldi kurtardı onu ya da babası mı? Aa, arıyor onu şimdi, endişelendi. Eyvah, hiçbir şey de yok. Hava düşüyor. Aha, bu ne? Evet arkadaşlar, bu bir lav gezer. Oktay'dan nasıl ben kanal Oktay'ın oyun kanalından nasıl sığ Minecraft bilgisi öğrenilir tespih. Aa. Evet, lav gezer uyumusu, lav gezer su altın kaskı olan kişi, altın kask düşmüş bir tane şişenin kafasına bu lav gezerlerden. Onun yanına götürmeye çalışıyor, umursamıyor. Tabi mantar gösterdi ya geçen yani. Evet, götürüyor şimdi bunları. Yoğurdu topladı.
Oha. Evet arkadaşlar, lavdan çıktılar. Şimdi ten renkleri gitti. Bu ne oğlum, şimdi birleşip geri mi dalacaklar? Bu ne oğlum? Ama bunlar saldırmıyor ki. Herhalde en mantıklı bunlar üstüne bindirip lavdan götürüyor. Oha. Evet arkadaşlar. Sonra son sürat kaçıyorlar. Evet, lavda eriyip gidiyorlar bunlar. Oha lan, bir de yüzmeye, yüzüp gelmeye çalışıyor bu manyaklar. Hayır! Olamaz. Yakaladı bunları. Bunu. Aha. Kahraman abimiz. Eyvah! Lava yanınca ölüyorduk ya. Ölüyor. Abi kurtar şunu. Kurtar şunu, ölüyor. Heh, tamam, kurtardı be adam. Yaşıyor mu? Ha, yaşıyor. Eyvah, kaska düştü. Ne? Ana! Şimdi bu bu bebeği kurtardı ya. Bunların dostluklarını kazandı. Evet. Bütün mantarları attı. Ödül olarak yiyor şimdi. Hepsi de. Neyse. Ha. Görüşürüz diyor. Hoşça kalın lütfen. Hoşça kalın falan diyor. Evet, gidiyor şimdi.
Süper çocuklar Gamone yer.
Allah'ım burada. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Oha. Dur lan, geri al bir. Oha lan, kaç portaldan düşüyor şimdi bu kırmızı. En son bir portal. Oha. Lan bu ne? Okula içine girdi. Oha. Okulun deposuna düştü. Kırar kırar yeri. Depoyu kırdı. Depo yerli bir oldu. Oha. Burası neresi böyle ya? Yaratık okulu galiba burası. Arkadaşlar. Çünkü bütün yaratıklar var. Ana. Şimdi bu bunlar yaratık olarak görüyor şimdi bunları. Oha. Ya bunların hocası var mı? Oğlum sen kaç kaç. Sen bence bunun sözünü dinlemelisin ya.
Oğlum cidden onun sözünü dinlemelisin yoksa adam öldürür seni cidden. Oha. Oha tuttu lan onu. Aa, içeri soktu attı diye. Lan bu nasıl sınıf? Sınıf arkadaşlarına tipsiz tipsiz şeyler. Oha. Oha. Birinci ders. Düş. Sinsilik. Sinsice yaklaşma. Sinsilik mi ne? Aa. Bunlar şimdi buraya getirdi. Oha. Normal stil klonu yaptı. Anladım. Şimdi bunu öldürmeye çalışacak bunlar. Gidelim. Aha gitti bu. Evet. Mal. Aa Creeper gidiyor şimdi. Aa patlatacak ki kesin bunu. Aa evet patlattı. Oha lan. Evet arkadaşlar bu kör galiba. Evet. Adam tek vuruşta indirdi. <laughs> Paramparça yaptı tek vuruşta. Aa Blaze gidiyor. Şimdi. Aa bunu tek ateşle indirir ki bu. Evet. U u u u. U u u diye öldürdü adam. Evet bununla da dalga geçiyor bu. <laughs> Baksana üzüldü mü? Oha! Lan adam Osmanlı tokada attı. O, lan! Oha! Flash! Bebek ya bu. Lan ne gidiyor şimdi? Evet, bu da öldü galiba.
Aa, o yendi galiba. Gaz. Gaz. Alıyor bunu ya tek atışta. Lan! Oğlum bu nasıl görünüyor? Mal mı? Kör bu. Lan. <laughs> Bu da başarısız oldu. Aa, şu küçük zehirli örümcek bu. Ulan bak. <gasps> Oğlum düşünsenize böyle bir şey yap. Yapıp öldürüyor sizi gerçekten. Çok korkutucu olurdu. Evet. T N T yaptığı anda <laughs> öldü. Aa, Silverfish. Evet, yüzüne atladı, öldü. Enderman. Tamam. Evet, kaybetti. Ulan ama hile yaptı lan. Oyun bozanlık yaptı arkadaşlar yani. F. Adam F almış. Evet, adam F almış komple. <laughs> Üzüntü. Aha. Gene ısınma salonu. İkinci ders. Lan koşu. Oğlum ayıptır lan. Oha oha. Ulan bu bile geçti. Sınav notu. Aa, parkur bu. Ayıptır lan. Yü- İkinci ders yüzme. Oha ama yazıktır ya. Aa. Şeflik. Oha. F F F hepsinde F. Bu da F.
Evet. Aha. Son son ders takım yarısı. Takımlar yarısı şimdi bunu. Aha. Evet. Geldi buraya. Işınladı buraya. Aa, bunlar da takım olmuş burada. Lan en sevmediği. Zorba bunlar. Zorba ya. Aha, altın bir kupa gösterdi şimdi arkadaşlar bu. Aa, parkurun en sonu uçak gidiyor tabii Herobrine olduğu için. Aa, parkurun en sonuna vardı. Oha. Aa, bazı yerlerinde bunlarla kapışacaklar. Aa. Evet, Herobrine abimiz yatıyor. Aa bak, kaçma denemesi bir. Aa, evet arkadaşlar, acıdı bunlara. <clears throat> Bir kararsız kaldı. Aha, çıkarttı bandı da gidiyor. Evet, adam tek attı. Aa, evet. Tırmanıyor şimdi bu. Kırmızılı. Aha. Oho, bu ne arkadaş? Bunu bu buraya nasıl tırmansın? Evet arkadaşlar. Şimdi bu takıma mal bunlar. Oo, evet. Meydan dayağını aldı bunlar şimdi. Bir kararsız kaldı. Bunlar hep dayak atıyordu. Dövüyordu. Ama olsun, bu iyi bir şey. Meydan dayağına tuttular lan.
Yeni Omo sıvı leke çıkarmada Omo toz.
Falan arkadaşlar şuna bak. Evet arkadaşlar. <gasps> Oha, tam öldürecekken. Oha.
Evet, kurtardı ama adama teşekkür bile etmedi. Aa, şimdi uçan. Evet arkadaşlar. Ayıptır lan. Başarınızın sırrı bu kırmızılıkta ya. Evet. Evet. Bunlar tüy, Enderman'ler tüyden nefret mi ediyordu ya? Oğlum bunlar sudan nefret etmiyor muydu? <gasps> Ana bunlar da hep uçan bir şeyler var ya. Geçtiler bunlar. Evet, takımlaşlar. Bir tek bu bir de Strong kaldı. Vicdan azabı çekecek ya.
Evet, şimdi bununla dalga geçti bu. Aa evet, kazandılar. Aa, ışınlandırdılar bunu. Evet arkadaşlar. Oha! Bu ne lan? E, elinde başka bir Minecraft. Minecraft var lan elinde. Eyvah, yandı bunlar. Bu galiba kötü. Şu bizim turuncu da neydi adı? Oğlum neydi acaba adı? Ee, neydi neydi? Şöyle bir şeydi ama. Neyse. Bak bu kral mı? Oha. Aha, tutuyor bunu. Oha. Oha.
Hayır. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ani, anima, an, animasyon mu kazanır yoksa Minecraft mı? <clears throat> Söyleyin. Yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bombastiko.